Evet, üslü sayıları bölmeyle devam ediyoruz. Bu da önemli. Tabanlar üstler çıkarılır falan durumları var. Onunla ilgili bir tane de sorumuz var. Ufak da bir konu anlatımımız var. Hazırsanız başlıyoruz. Çarpmayı verdik. Bölmedeyiz. Devam ediyoruz. Başlayalım. Şimdi burada çarpmada tabanlar üstler toplanır vardı. Bölmede tabanlar üstler çıkarılır. Burada biraz konuşmak istiyorum. Ben şu ikinci bölümde vermişim gerçi örneğini. 2 üzeri 10 vermişim örneği. 2 üzeri 5 vermişim. Biraz büyüteyim diye böyle yapıyorum. Gerçi görünüyor ama. Bunu yukarı atmamız gerekiyor. Yukarı sayının kuvveti yukarı işaret değiştirerek gidiyor. Yani her zaman eksi gitmez. Eksi ise de artı gider. Ona dikkat edin. O zaman burası 2 üzeri 10 eksi 5 oluyor. Bu kısımda kaç geliyor? 2 üzeri 5 gelmiş oluyor. Bazen de burası eksi 5 oluyor. O zaman artı 5 gider. Dikkatli olun. Biz şunu da yaptığımız zamanlar var ama onu da söylemiş olalım. Mesela 5 üzeri 7 var. Evet. 5 üzeri 10 var. Biz burada onu yukarı atabiliriz. 7'yi aşağı atma hakkımız da var. Fark etmez. Biz genelde küçük bilinmeyeni bir yana gönderiyoruz. Yani bazen bunu yaparız. 7 aşağı insin dersek o zaman da 1 bölü 5 üzeri 10 eksi 7 olur. Bu da ne yapar? 1 bölü 5'in neyi gelmiş olur? Küpü. Yani cevap 1 bölü 125 olabilir mesela. Anlaşıldı mı? Bilginiz olsun yani. Yani küçük kuvvet daima bir yana gider deriz biz genelde matematikte ama nasıl işimize yararsa onu düşünmek lazım. Yani burada 10 da yukarı çıkabilir. O zaman da 5 üzeri mesela 7 eksi 10 olur. Bu da ne yapar? 5 üzeri eksi 3 gelmiş olur mesela. Bu da doğru. Yanlış değil ama devamında ne yapacağımıza soruya bakarak karar vermemiz gerekiyor. Ama tabanlar eşit olacak. Unutmayın. Başladık. Hemen yapalım. 2 üzeri 7 eksi 2'nin neyi var? Küpü var. Bu da, evet, böyle yazarsan tabii ki. Olmaz. Şaka yap. Şakalar şakalar. Bak şaka yapıyorum. Şakalı ders yani. <laughs> 7 eksi 3 var. Evet, onu da yazamadık. Serkan. Şey oluyor. Birinin gözü değil. Evet, 2 üzeri 4 yapar. Bu da şıklarda zaten 2 üzeri 4 olarak mevcut. Cevap Denizli çıkar. İkinci sorudayız. Altta eksi 2 var. Ne demiştik? Kuvvet yukarı işaret değiştirerek gidecek. Yani x küp duruyor. Evet. Eksi 2 yukarı artı 2 olarak gider. O zaman x üzeri kaç olmuş olur burası? 5 gelmiş olur. Cevap Adana çıkar. 25 var. Şimdi onu bir yazayım ben sonra. 25 çarpı x'in karesi var. Bir de ne var? Alt tarafta 5 çarpı ne var? X var. Şimdi burada bir sadeleşme yapabiliriz isterseniz. 5'e böldüm 5 gelir. Burada 5 gelsin. Çarpı. Burada da x 1 var. Yukarı eksi geçsin. Veya x kare sayısını kolay olduğu için söylüyorum. X çarpı x yazarsınız. X'ler birbirini götürür. Veya biz şöyle yapalım. X kare. Evet. Eksi şöyle 1 yapalım. O da ne yapar? 5 çarpı x üzeri 1 yapar. Yani 5x bizim için cevap olur. Cevap Edirne çıkar. Devam ediyoruz. 14 çarpı a küp Bölü 7 çarpı a kare var. Öyle. Burada da bir sadeleşme yapalım. 14 7'ye bölüm 2 gelmiş oldu. 2 çarpı a küpte a kare var. Yukarı eksi geçecek. Yani a üzeri evet 3 eksi kaç olmuş olacak? 2 olmuş olacak. Doğru mu? 2 çarpı a üzeri 3 eksi 2. Bu ne yapar o zaman? 2 çarpı a üzeri 1 yapar. Yani 2a bizim için cevap olmuş olur. Nerede var? Denizli'de var. Elimiz alışsın ya. Pratik yapalım bol bol. Bunlar birleşecek ileride. 12 üzeri 4 var. 3 üzeri 4 var. Şimdi burada ne yapacağız? 12 üzeri 4'ü parçalamamız lazım. 12 nasıl parçalıyorsunuz? 12 sayısını 3 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 4 diye parçalarsınız. Çünkü tabanlar işte üstler işte tabanlar çarpılır diye bunu da ayırmak gerekebiliyor. Altta da 3 üzeri 4 çarpanı var. Bunlara birbirini götürür. Cevap 4 üzeri 4 gelir. Bu soruya şöyle de yaklaşılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Kuvvetler eşit olduğu zaman olayı bölme haline alabiliyorsunuz. Yani şöyle 12 bölü evet 3 üzeri 4 yapabiliyorsunuz. Üst eşit olduğu için 12 3'e böldünüz, o da 4 yapar. 4 üzeri 4. Ama üst eşit olmazsa bu işlemi yapma hakkınız yok. Bilginiz olsun. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Çok nadir kullanıyoruz soldaki, sağdaki işlemi. Devam. Şimdi burada 2 üzeri 5 var. Ben soruları niye bir daha yazıyorum Serkan? Yazıyor ya zaten orada değil mi? Görünüyor zaten değil mi? Tahtada problem yok. Ben niye bir daha yazıyorum? Anlamadım. Buradaki 3'ü bence yukarı atalım. 2 üzeri evet 5 eksi 3 diyelim. Çarpı 4 de buraya gitsin. Yani tabanlara eşit olan sayılar arasında işlem yapabiliriz. Tabanları farklı olan sayılar işlem yapamayız. O da 3 üzeri kaç yapar? O da 3 üzeri evet 6 eksi 4 yapar. Burası 2'nin karesi yapıyor. Çarpı burası da 3'ün karesi yapıyor. Cevap da kaç gelir? 4 çarpı 9'dan cevabımız 36 gelmiş olur. Cevap C şıkkı. Anlaşıldı mı? Evet, şimdi bu hikayeyi yeni nesle uyarladık. Mesela hikaye son şekli olan bir soru koyduk. Burada akıl tahta görünüyor değil mi şu an? Tamam. Peki burada ne yapacağız? Onu konuşalım. Şimdi bakın bir sütümüz var. Süt kutusu mu? Su kutusu mu? Ne bu? Olabilir, su da olabilir. Bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Okumamız lazım. Ki bak portakal suyumuş. Evet. Hiç alakası yok yani. Süt mü, süt su mu derken portakal çıkıyor. Hayat da böyle. Sen plan yaparsın ama başka planlar da vardır yani. Portakal suyun ağırlığı niye böyle bir girdiysen ben de buraya şu an hiç anlamış değilim ya. Açık konuşayım. Portakal suyun ağırlıkları yukarıdaki şekilde verilmiştir. Görüyoruz şekli zaten. Buna göre bu büyük paketin kapasitesi küçük paketin kapasitesi kaç katıdır? Kaç katıdır sorularında bakın şöyle kaç katı sorularında her zaman şunu yapacaksınız. Birinci sayıyı yani birinci sayıyı getireceksiniz arkadaşlar. Evet, ikinci sayıya böleceksiniz. Her zaman için kaç katıdır diye soru görürseniz yani burada da ne yapacaksınız? Büyük portakal suyu kutusunu küçüğe bölmeniz gerekiyor. Büyük olan ne? 24, küçük olan da kaç? 8, 8'in küpü. O zaman yapalım şimdi işlemini. Mavi yapalım. 24'ün küpü evet bölü 8'in küpü yapalım. Burada iki hakkınız var. Ya 24 bölü 8 olarak olayı alabilirsiniz parantez içerisinde ya da 24'ü parçalayabilirsiniz. İkisi de doğru yani yanlış bir şey yok. 24'ü parçalayalım isterseniz. O 3'ün küpü çarpı 8'in küpü yaparken altta da 8'in küpü işlemi var. Burada da şunlar birbirini götürecektir. Cevap da 3'ün küpü kalır. 3'ün küpü de kaça eşittir diye sorarsanız cevap 27 çıkmış olur. Cevabımız D olur. Ama isterseniz siz o 24 bölü 3'ün küpü bölü 8'in küpü olayını isterseniz 24 bölü 8'in parantez küpünü alırsınız. 24 bölü 8 de 3 yapacaktır. O da 3'ün küpünden cevap kaç yapacaktır? 27 yapacaktır diyor. O da cevap yine de çıkar. Denizli çıkmış olur. Bilginiz olsun. Bu şekilli sorularda üslü işlem yaptıracaklar size muhtemelen. Onu tekrar tekrar söylüyorum. Bunu yavaş yavaş yeni nesile başlamış da oluyoruz zaten. Değil mi? Evet. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.